Şimdi diyeceksiniz ki bu adam niye çıktı? Ben önce bizi ekrandan seyredenlere, buraya söylersem iyi olur değil mi? Bizi ekrandan seyredenlere hemen haber veriyorum ki Okan gayet iyidir, sağlıklıdır. Korkmayın, programı ben idare edecek falan değilim. <laughs> Sizi böyle bir felaket beklemiyor. Sadece istediğim gibi beraber olmaktan çok haz ettiğim sizlerle eğlence olan esası programımız başlamadan iki kelime dün Ankara'da yapılan mitingi konuşalım mı? İki dakika sabreder beni dinler misiniz? Ne dersiniz? Hatırlar mısınız? Bir ışıkları söndürme yakma kampanyası yaptık. Hatırlar mısınız diye soruyorum. Benim hep tereddüdüm var. Sizler neyi hatırlarsınız, neyi hat- O Susurluk sebebiyleydi. Türkiye'nin sessiz kalabalığı gene ses çıkarmadan ışıklarını yakıp söndürüp yakarak bir şey söylemeye çalıştı. O anlaşıldı o zaman. Doğrusunu isterseniz benim de çok hoşuma gitti. Çünkü seçim kazanıyor siyasi partiler. Bazen mecliste çok ciddi çoğunluklar oluşuyor. O çoğunlukları halktan ve demokrasiden müstakil bir güç zannedenlerin başına neler gelebileceğini biz bundan kırk yedi sene evvel yaşayarak öğrendik. Ona benzer şeyler tekrarlansın istemiyoruz. Ben yaşlı bir gazeteci olarak demokrasinin hep şu safhaya gelmesini bekledim doğrusu. Seçmenin neyi tercih edeceğini değil, meclisteki çoğunluğun veya azınlığın ne istediğini, gazetelerin ne dediğini de değil, siyasetçiler ne zamanki halkın tepkisinden korkmaya başlarlarsa, halk bu yapacağımıza tek tepki verir diye endişe duymaya başlarlarsa demokrasinin geldiğine o zaman inanırsınız. Bu inancı size emanet ediyorum. Benim görüp göremeyeceğim <laughs> şüpheli biraz.